İçişleri Bakanlığı direktif verdi. HAVELSAN, POLSAN ortaklığı yerli parmak izi veri sistemini üretti. Ulusal Biyometrik Veri Yönetim Sistemi çalışmaları kapsamında nitelikli parmak izi tanıma sisteminin Havelsan'da yapılan testleri başarıyla tamamlandı.
on yıldan beri görüntü işleme konusunda, bulut teknolojileri konusunda çok yetkin bir ekip. Dolayısıyla bu teknolojileri de var olan geliştirilmiş sistem bileşenlerinde kullanarak bu sistemi bir sene içerisinde ortaya çıkardık.
Sistem İçişleri Bakanlığı'na bağlı kurumlarda da denetlenip yıl sonuna kadar teslim aşamasına getirilecek.
Yurt dışı menşeli olmasının en büyük dezavantajı yurt dışındaki kişilerin bu sistemlere bakımlar yapması ve dolayısıyla bu sistemlerin içerisinde var olan kritik verilerin bir şekilde yurt dışına gitme ihtimalinin olması. Bunun önüne geçmek için de bu sistemleri tamamıyla milli olan sistemlerle değiştirmemiz gerekiyor.
Halihazırda yurt dışına ithal edilen parmak izi veri sisteminin yerli versiyonunun hayata geçmesiyle birlikte her yıl yirmi milyon doların üzerinde bir meblağ yurt içinde kalacak.
Sistem daha ileri aşamada emniyetin olay yerinden elde ettiği parmak izleriyle de çalışabilir hale getirilecek. Retina ve avuç içi damar tarama teknolojileri de sisteme entegre edilecek. Sistem sağlık alanında, noterlerde, gümrük kapılarında ve kimlik doğrulama işlemlerinde de kullanılabilecek. Milli parmak izi tanıma algoritmaları sayesinde kimlik sahtekarlığının önüne de geçilecek.